Ben aslında seni dün kandırmıştım okyanus burası diye.
O kadarına da inanmazdım Onur. Sen de
Hayır aşkım niye? Belki Çorum'da görmemişsin deniz, göl.
Lan Çorum'u görmediysem 15 dünya ülkesi gezdim ben zıt zıt. Hepinizi cebimden çıkartırım.
Vay.
Hayırdır ya?
Yani
Çorum'da büyüyüp kalmadım yani orada.
kültür patlaması yaşıyorsun yani.
Size bir şey diyeyim mi? Ben bir konuşmaya başlasam karşımda konuşamazsınız dünya ülkeleri hakkında.
Niye?
Aynen öyle.
Ya sen 15 gittin, belki biz 16 gittik. Nereden biliyorsun?
Vallahi 32 yaşına kadar gitmişsindir. Ben 22 yaşıma kadar gittim Onur.
Ben belki 22 yaşında başladım, 32 yaşıma kadar geldim böyle. Sen nereden biliyorsun?
Belki ben onun üstüne 30-40 tane daha ekleyeceğim.
Tamam, belki ben de seninle beraber ekleyeceğim.
Bak bak bak.
<laughs> Hayır, sadece şu muhabbet çok saçma.
Savaşa girdi. Savaşa girdi.
Çorum'da doğdun, büyüdün, nereden bileceksin okyanusu, denizi, hayırdır oğlum?
Tamam, hayırdır oğlum, ben de Karabük'te doğdum, büyüdüm de yani böyle.
Tamam da Çorum'da doğdun, hiç mi bir yer görmedin, etmedin?
Ben de Karabük'te doğdum.
Böyle bir mantık mı var? Çorum'da doğdun, denizle okyanusu ayırt edemezsin. Hayırdır ya. Bazı şeyleri şöyle yatıyorum, gülüyorum, ediyorum ama bu saçma yani.
Ne? Sen şu an buna bana ne saçma sapan tepki veriyorsun ya şu an?
Ne bileyim, Çorum'da görmemişsindir diye.
Şu an şaka yapıyoruz. Şu ağız konuşma şeklini değiştir bir kere benimle.
Hayır, Çorum'da görmemişsindir ne, ona sinirlendim.
Bak ilk Ya ben Çorum'la alakalı sana daha bir sürü tepki verdim de sen şimdi niye böyle gelip böyle saçma sapan yerlere çekiyorsun ki bunu?
Ben hiçbir şey görmemiş, etmemiş birisi değilim. Ben görmemiş bir kız değilim.
Espri yapamayacak mıyız birbirimize?
Hayır, bu espriydi ama.
Espri yapamayacak mıyız birbirimize? Bir kere sen benimle oğlumlu oğlumlu konuşma. Bir kere konuştun. Arkasına cevap verdim şakayla. Üsteleme bana. Tamam. Karşında senin böyle arkadaşın falan filan yok. Haddini bil yani. Tamam. Benimle konuşuyorsan dikkatli konuş.
Tamam da kimse bana görmemiş muamelesi yapamaz. Çorum'da doğdum, büyüdüm diye okyanusu denizi ayırt edemeyecek mi?
Bak biz birbirimize böyle şakalar çok yaptık.
Ya şaka şu an oldu.
Biz birbirimize böyle şakalar çok yaptık ama sen böyle burada alınmak istiyorsan da alınabilirsin. Benim şaka yaptığımı da çok iyi biliyorsun Aycan. Saçma sapan. Dün yaptım da niye yapmadın şekli bana o zaman? Burası okyanus dediğimde yapsaydın. Hayırdır?
Güldüm orada.
Arkadaşlarının yanında mı yapıyorsun bana şekli?
Ne alakası var? Şu haline bakar mısın?
Tamam mı? Bak bir daha, bir daha, bir daha.
Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel.
Sen kendine gel, bir daha bana oğlumlu moğlumlu konuşma. Tamam. Benim de tadımı kaçırma. Saçma sapan. Allah Allah ya. Espri de yapamayacağız. Şaka. Bütün tadımı kaçırdın ya. Vallahi bütün tadımı kaçırdın ya. Git arkadaşlarına şimdi nereye gittiysen bütün ülkeleri anlat.
Ben bu tür konuları, ay ben şunu yaptım, bunu yaptım diye duydunuz mu hiç benden? Ben şöyle birisiyim, burayı gördüm ettim diye. Ama şu muhabbet saçma yani. Bunu size de söylüyorum. Burada hani söyleyen varsa Çorum'da doğdum büyüdüm diye de hiçbir yer görmedik etmedik değiliz. Denizle okyanusu şey yapmam yani.